Bana ne? Ses kapatarak nasıl? Açın açın oğlum, bir şey olmaz. Cemil kendi sesini ve kendi özel bilgilerini size. Şimdi sen hesabın şifresini ver bana. Sana çıkartayım bu sefer. Cemil aç, sesi aç. Konuşmamız lazım.
Yürü.
Üste atla üste. Ha, sen sesini aç, sesini aç dedim. Ha şey, hesabın şifresini ver sana bu M4'ü çıkartayım. Köle M4. Köle M4 en, Köle M4 en iyisi. İlk göz ağrım köle. Ne yapacağım? Bilmiyorum. Hadi. Bir an iki parmak oynamaya başladım ama her şey. Var mı? Adam. Ya dal dal dal. Geldim geldim geldim. Tamam ben de geldim. Arka geldi. Aa, bug'a girdi oyun. Ekran niye böyle oldu? Ya oğlum,
Help! Watch out!
adamın hesabı var lan sadece.
Help!
1 3
Efendim.
Neydi? Ne bileyim oğlum.
Mami de diyor sen. Ya ben diyor. Emran abi de ben diyor.
Neyine?
O şey,
Futbol mu?
futbol. Futbolda Cemil alır. De Cemil bir iyi oynuyor bir kötü oynuyor. Benim
Oo,
şey mi geldi? Gerisi bota artık. Benim vurduğum düz gidiyor. Geleyim mi?
yanlış yaptık. Aşağı düştük.
Help! Watch out!
Bende de adam.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Gel artık ya.
Yok.
Oha adam da burada.
Yok yok.
O yardım. Sizin vurduğunuz mu?
Tamam yok oğlum, kurs var.
Kapı var.
I'm recalling a teammate.
Beni de çağırırsın.
Thanks.
Bir öyle.
Hayal.
Watch out!
Fiorisi var. Evet arkasına atlasana adamı. Sesi çok iyi. Sesi çok iyi.
Help!
Yardım. Geldi geldi geldi.
Watch out!
Yardım.
Geldim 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 geldim.
Adam dibimde abi. Hadi aşağı atla. Çok iyi aşağı atla. Helal lan Cemil.
Oğlum tamam ben vuruyordum ha.
Helal lan Cemil.
Awesome. Awesome. Help!
Ha Cemil gitti.
Aa. Aa Cemil.
Aa tamam geç lan.
Thanks.
Tamam giriyorum giriyorum.
Yardım güvenli.
Var mı? Sis yok.
Nerede?
Şu deveyi al, deveyi al.
Marked a location. Watch out!
Vur onu. Canı yok. Tamam. Çektim ben, çektim.
Çeksene.
Canı yoktu lan.
Awesome.
Ben çektim.
Gördüm gördüm tamam.
Gel supporttayım. Nerede?
İlk sıktı da.
Marked a location.
Benim boş ver.
Ben
Bende hiç atacak bir şey yok.
de koruyorum. Koruyorum, koruyorum. Tek burada çok adam. Gel.
Watch out! I got supplies.
M4 var.
Marked a location.
Yok. Bot şey var. Ananı avradım. Kaya kaya kaya.
Nerede?
Marked a location.
Kaya yine gel.
Aslan.
Kaya yine
Watch out!
Eskiden yine. Abi bana yardım etsin. Görelim.
Oğlum ben senin önündeyim. Burada adam mı varmış?
Lan.
Dur ben bir yukarı çıkayım, halledeceğim onları ya. Nerede şimdi işaretleyeyim hepsini teker tek.
Watch out!
Şimdi bakalım.
Şu kaya, şu kaya.
Watch out!
Aha gördüm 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 gördüm.
Marked a location.
Arkadaşlar.
PS attım ona bir tane. Evet çaldım ben.
Bende adam var, bende adam var.
Watch out!
Arkam dolaştı.
Marked a location. Watch out!
Ateş ateş şurada, ateş ateş burada burada burada.
Watch out!
Şurada.
Arkamdan da vektörle çıkıyor. Orası mı?
Hı hı. Bak gördün mü?
Marked a location. Watch out!
Evet ben onu nasıl birazcık sıktım.
Benim bir kaçmam lazım. Cemil'in orada da var. Neredesin?
Lan oğlum.
Bende pompalı var. Yakın savaş yapıyor. Aa helal lan Cemil. Tamam.
Dur nereye vurdu?
Arkayı vur. Şurayı şurayı.
M4 mermisi var mı? Yok.
Awesome.
Bana mermi lazım.
Temizledik mi? Temizledik mi? Arka tarafta var değil mi?
Gel Cemil gel.
Ha, ben de.
Attım kit.
Bot mu bot bot. Bot gibi oynuyor. Ben bunu. Cemil oynama oynama. Ha, oynamayın. Biraz oynuyor. Ben de pompalı. Aha.
Suyu oğlum bu.
Mermimi de harcamak istemiyorum ki adamı. Vurdum da. Mermim daha az zaten.
Allah ekber, burada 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 burada. Çekemedi.
Adam üçüncü oldu ya. Nasıl geliyor ya bu?
Marked a location.
Anlamıyorum, üçüncü oldu.
Adam var ha.
Gel 3x var.
3x mi? Oğlum öyle yapmış ki.
Cemil çok ayrı oynama.
Watch out!
Nerede şimdi? Geriye doğru Geriye doğru gel.
Geriye doğru gel bakayım bir.
Neyse kalak burada ya.
Burası. Burası iyi burası. Alanın ortasındayız. Cemil baygın varsa çık oradan.
Böyle Şamik havada 98 olsa güzel olurdu.
Cami mi?
Watch out! Watch out!
Gel la, burada bir sürü M4 mermisi var.
I got supplies.
Aldım aldım ben bunu.
Neyse bu video aga.
Çekmek. Şu an çekiyor musun hala?
Buranın kastı. Onlar alan dışı, onlar gelecek.
İzleyen var mı Cemil?
Arka geldi. Değil mi?
Tamam biz bir ön alalım da.
Aa, sislediler.
Watch out! Watch out!
Ay arkayı sen de arka.
Abi M24'leri var.
Ben burayı tutuyorum.
Ben nasıl
Allah beni görse var ya. Alır ha beni.
Nerede ya?
Help! Watch out! Marked a location.